Günde bizim Mustafa Uslu ile evlenmeyi kabul ediyor musun?
Ediyorum.
Mustafa, rahatladın mı? Sana da bir fırsat sunuyoruz şu anda. Sevgili kardeşim, sen de hiç kimsenin tesir ve baskısı altında kalmadan tamamen kendi öz iradenle iyi günde ve kötü günde sevgili Aslı Sena Çevikbaş kızımızla evlenmeyi kabul ediyor musun?
Evet.
Şahit oldum, iki cihan saadeti diliyorum.
Şahit oldum, iki cihan saadeti diliyorum.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür bahtiyar, bir yastıkta ihtiyar olun inşallah.
Hayırlı mübarek olsun inşallah. Şahidim, mutluluklar diliyorum. İl Başkanıma Sayın Mehmet Ali Özgün'e selamlarımı iletmek istiyorum.
Evlilik cüzdanı meselesi var. Mustafa muhtemelen bunu kaybedecektir. Onun için biz kadınların evdeki hakimiyetini bildiğimiz için buna da en güzel sen sahip çıkacağın için bunu da sana teslim ediyoruz.
Misafirlerimize bir kez daha çok teşekkür ediyoruz. Efendim şöyle hep beraber bakalım. Bugünün hatırası güzel bir fotoğraf karesi istiyoruz.